İkinci part video kendi kendini kapattı. O yüzden bu ikinci partımız. İkinci parttayız. Şöyle babam çok üzülüyor paraları gittiği için ama ben de cezayı yiyorum yani.
Ağlıyorum burada.
Ağlıyorum. Çıldırıyorum. Bakın cezam bu. 5 kere merdivenlerden in ve çık. Hadi bakalım. Ben şöyle size dur. Işığımızı da yakayım. Şöyle gösteriyorum size. İnşallah gözüküyordur. İniyorum. İnşallah gözüküyordur. Video bitince göstereceğim. Çıkıyorum. Bakın. Çıkıyorum yani. Of, bacaklarım ağrıyacak. Bir. İniyorum. Uf. İki.
Aa, tamam. Abi tuvaletini mi yapıyorsun yavrum? Yeter be.
Oy.
Ne kakaymış be?
Dört mü? Üç. Üçtü dört. Galiba. Çıldıracağım. Son üç basamağı. Ve beş. Arkadaşlar. Bitti. Diğerlerini alamadık o zaman. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.